Ömer Bey, Konutder'in üreticiyle yatırımcıyı bir araya getirdiği bir organizasyon düzenlendi. Neden böyle bir organizasyon düzenlendi? Tam olarak ne yapılıyor?
Şimdi bu organizasyonun ana, ana amacı şu. Türkiye'de kurumsal konut üreten firmalar ile Körfez bölgesinde yatırım yapan veya Körfez bölgesindeki yatırımcıyı Türkiye'ye taşıyan brokerları bir araya getirmek istedik. Uzun vadeli bir işbirliği ortamı oluşturalım ve yatırım ortamını uzun vadede bu firmalarla brokerları bir araya getirerek büyütmeye çalışıyoruz. Türkiye'de yabancıya konut satışı konut satışı diyoruz ama hala beş milyar dolar civarında geziyoruz yıllık. Yıllık konut satışımızın da yüzde biri ikisi filan da değil daha. Diyoruz ki eğer bir yabancıya konut satışından bahsedeceksek en az yıllık hacmimizin yüzde beşini yüzde onunu yabancıya satabilir isek eğer, o zaman Türkiye'de yabancıya konut satışından bahsedebiliriz. E bunun önünde de yürüyecek çok adım var. Yani on beş yirmi milyar dolarlık bir işlem hacmine ulaşabileceksek bu tür organizasyonlara ihtiyaç var diye düşündük. E, Konutder, Konutder üyesi e, üreticilerle Körfez'in aşağı yukarı beş altı ülkesinden konuk ağırlıyoruz burada. Bunları bir araya getirip işbirliği ortamını iyileştirelim diye istiyoruz. Tanışsınlar, görüşsünler, kartlaşsınlar ve işbirliğini nasıl artırabilirler kendi aralarında bunu çözsünler istiyoruz.
Peki bu üç günlük bir organizasyon. Birinci gün neler oldu, devamında neler olacak?
Şimdi birinci gün biz on altı on sekiz tane firmanın on beşer dakika projelerini sundurduk. Tüm yatırımcılarımız oturdular ve tüm firmaları on beşer dakika dinlediler. Bugün e, bu toplantılar bittikten sonra herkes bir dinlenecek, epey yoruldular. Yarın ve öbür gün iki gün üst üste tüm on sekiz tane firmayla kırk yedi, kırk altı, kırk yedi tane yabancı broker'ı otuzar dakikalık toplantılar yapacağız. Yani her firma yaklaşık on dört tane toplantı yapacak. Tüm gelen yabancı konuklarla tüm firmalar birebir özel odalar ayırdık otelde. Her odayı toplantı odası haline getirdik. Birebir odalarında birebir toplantılar yapacaklar ve önümüzdeki iki günü de yoğun toplantı programlarıyla geçireceğiz.
Buraya katılan hem yatırımcılar hem de üreticiler neye göre seçildi?
Üreticiler zaten ağırlıklı Konutder üyelerinden seçildi ve GYODER üyelerinden seçildi. Kurumsal firma olsun istedik ve buranın da bir özelliği var. Yabancılarla birebir randevu yaptıracağımız için de yirmiden fazla, on sekizden fazla firmayı alamadık.
Yoksa toplantı düzenini kuramıyoruz. Herkese herkesle görüştüremiyoruz. Onun için on sekiz tane kurumsal firma seçtik. kırk beş kırk altı tane gelen yabancı yatırımcıyı da Türkiye'de ilk defa iş yapan, Türkiye'de ilk defa iş yapmak isteyen yatırımcıları seçtik. Firmaların daha önce çalıştığı brokerları almadık toplantıya, yepyeni isimleri bulup getirmeye çalıştık.
Peki son olarak devamı gelecek mi bu organizasyonların?
Bir defa bu bizim ilk organizasyonumuz. Konutder olarak ilk organizasyonumuz. Ha, Türkiye'de de bu ölçekte yapılmış ilk organizasyon. Özellikle konut sektörü için. Şimdi iki üç günün sonunu bir bekleyelim istiyoruz. Buradan bir sonuç alabiliyor muyuz ona bakalım. Eğer buradan bir sonuç alabiliyorsak önümüzde iki tane adımımız var. Bir, Körfez bölgesinden iyi sonuç almışsak diğer bölgelere yönelelim. Avrupa'dan brokerlar ve yatırımcılar getirelim. Ee, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan, Rusya'dan yatırımcılar getirelim. Bunlar için bu firmalarla ayrı bir organizasyon yapalım. Bir süre sonra da bu on sekiz firmanın dışında yeni bir on sekiz firma alalım ve bunlarla tekrar bu toplantıları yapalım. Ama her şey bu üç günün sonunda belli olacak. Başarılı bir sonuç alıyorsak altı ayda bir bu organizasyonları devam ettireceğiz inşallah.